Herkese merhabalar. Evet, bir canlı yayın açtım. Normalde e, Instagram'da daha fazla canlı yayın açıyorum. YouTube'da da yeni yeni başladım. Normal video yüklüyordum ama burada da canlı yayın gibi böyle başladık. Şimdi nelerden bahsetmek istiyorum? Cumartesi ve pazar günü numeroloji adı altında bir eğitim vereceğim. Ne olacak bu eğitimde? Numeroloji nedir? Bizim ismimiz ve doğum tarihimiz aslında pin kodumuz ve aynı zamanda bizim ismimiz bize boşuna konmadı. Yani sesler, titreşimler, frekanslar diye zaten çok yakın dönemde de canlı bir yayın yaptık Instagram'da. Bir insanın hayatında duyduğu, en çok hani duyduğu şey kendi ismidir. Sana tekrar ederler işte Bilge, benim adım Bilge, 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 Bilge. Neden bunu hani tekrar ederler? Sen kendi isminde bir rezonans yaşarsın ve ismimizi de zaten seçen bu dünyaya gelmeden önce biziz. O yüzdendir ki bu isimler bize boşuna konmadı. Kainatı da matematik ve yin yang felsefesine göre eril ve dişil ve matematik olarak bakacak olursak, kainatın matematiği olarak bakacak olursak, her bir harfin do, re, mi, fa, sol, la, si notalarla birlikte her bir harfin, her bir rakamın bir sembolik dili ve yine matematiği var. O yüzden doğduğumuz tarih, doğduğumuz ay, sürekli gördüğümüz plakalar, işaretler, sürekli gözümüzün önüne çıkan rakamlar, bunların her birinin ezoterizmde ve sembol dilimde bir anlamı var. Numerolojide baktığımız zaman işte bizim ismimizin anlamı neden ziyade bizim ismimiz hangi çakraya hangi harf tekabül ediyor? Birinci çakra hayata köklenmek, ikinci çakra üretim, üçüncü çakra gücünü eline alma, dördüncü çakra iman ve kabul, beşinci çakra Az- Cebrail makamı ifade edebilme, altıncı çakra epifiz ruhsal bağlantı, yedi, sekiz, dokuz diyerek gidiyor. Bu sadece bedenimizdeki çakralar. Bir de aynı zamanda bedenimizin dışında da bizim çakralarımız var. Bu harflerle bu çakralar dengelendiğinde, diyelim ki benim adım Bilge, B harfi ikinci çakrada var ama eğer ki benim ikinci çakramda harf yoksa benim sözleşmem gereği, levh-i mahfuzdaki sözleşmem gereği benim ekstra çaba sarf etmem gerekir. Bu hayatta ekstra emek vermem gereken durumumdur. Bolluk bereketi olmayanlar, aile kuramayanlar, sürekli kısır döngüsü olanlar, sevgiden korkanlar. Şimdi bunların her biri numeroloji haritasında ve çakralar bazında baz alırsak eğer neyin ne olduğunu daha iyi anlayabilip dönüştürebiliyoruz. Ben aynı zamanda numeroloğum, yani numeroloji haritanıza bakabileceğim gibi cumartesi günü olacak olan eğitimde de bunun kısaca böyle bir açıklamasını yapıp bu eğitimi, yani sizler de artık kendi e, Haritanıza, çevrenizin haritasına, arkadaşlarınızın haritasına bakabileceksiniz. Hangi çakralarda neler var, blokaj var ya da yok, nereden tekamül etmeniz gerekiyor, hayat amacınız ne, en büyük sınavınız ne, sabır makamınız ne ya da on bir, yirmi iki, otuz üç indigo ruhlar mısınız? Bunların her birini orada tespit edebilecek ve hayatınızı ona göre şekillendirip yönlendirebileceksiniz. Cumartesi ve pazar günü on iki ve iki arası sürecek online Zoom'dan eğitim olacak. E, talep edenler bana yazabilirler. Instagram adresimiz Bilge Karadeniz. Mail adresim bilge et bilge karadeniz nokta com'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sevgiler. Hoşça kalın. <laughs>